Merhaba arkadaşlar, yine sizlerle Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine manyak bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var arkadaşlar. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte birkaç maçları oynayacağız. Hesaplaşma, savaş topu ve elmas kapmaca.
Arkadaşlar bu burada şeyi söyle.
He arkadaşlar, e, arkadaşlar şey göstermemi istiyor musunuz? Yüzümü arkadaşlar. Göstermek istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, facecam'le oynayacağım arkadaşlar. Neyse, e, hesaplaşmadan başlayalım. Hesapla.
Hemen yaptım. Çift.
Evet, hiç hesaplaşma. Hadi başla.
Tamam.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Oo arkadaşlar harita çok güzel.
En sevdiğim harita cidden. Neredesin sen?
Gel gel, senin yanına geliyorum. Sen git kutuları kır, tamam. Ben çok yavaş olduğum için yani biraz sana yetişmeye olabilirim.
Tamam. Hemen şurada kutu var.
Gidip Penny'leri öldürelim. Sprout, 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 Sprout öl. Sen, ben Sprout'u öldürdüm. Sen de gidip Penny'yi öldür. Öldürdü mü?
Hayır. Çok kötü vuruyor.
Tam boş ver, ben geliyorum. İkimiz gidelim. Hadi sağdan soldan. Sağdan soldan.
Gitti diyeceğim, sağdan gitti. Jesse'yi yenebileceğimi sandım.
Allah! Sprout bak.
Baba öleceğim öleceğim.
Önemli değil, önemli değil.
Öldüm öldüm.
Allah.
Öldüm.
Ay yükleri aldım. Neyse önemli değil. Alacağım alacağım.
Piper'ı öldür Allah'ım.
Oha arada kaldım. Oo Sprout Surge'ü.
Baba yandan yandan sıkıyor. Dur ben onu gidip yok etmeye gidiyorum. Sen burada kal.
Evet ben de dedim ne ne yandan yandan sıkıyor.
Belki ölebilirim de.
Öl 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 önemli değil zaten yani. Şu saatten sonra ölmen önemli değil.
Hiç sıkıntı değil yani.
Evet.
Abi buradan kaç ya.
Penny'nin şu tareti çok, menzili çok fazla.
Şimdi şimdi beni bir oraya götür, ışınlan oraya.
Nereye tareti mi?
Hı.
Tamam gel.
Yo.
Ay olmadı.
Yanlış oldu.
Önemli değil, burada insanlar var, onlara saldırırsın.
Tareti yok edecektim de.
Aa, ikisini de öldürdüm. Şu B'yi de öldürdüm. Herkesi öldürdüm. Şu Penny'yi de öldürdüm.
Yükleri almaya gidiyorum. He he. Aa öldüm.
Şu e, arkadaşlar ya öldüremiyorum lan. Ha şu Shelly'yi de öldürdüm.
Şu Surge'ü de öldürdüm. Herkesi ben öldürdüm sanki. Şaka şaka.
Ay çok efsane oldu abi.
Ama sen çok fazla öldün ya. İstersen Jesse'yi değiştir.
Yo yo ben futbolda kullanacağım zaten onu. O yüzden şimdilik bir değiştireyim.
Evet değiştir bence. Ben de futbolda arkadaşlar Max'i alacağım.
Arkadaşlar ben e, Brock'u alıyorum. Birkaç gündür yani falan oynamamışım bunu.
Evet bak Brock'la var ya sıfır kupa olduğu için çok iyi maç çıkarırsın ve Brock hesaplaşmada çok iyi.
Evet abi.
Hesaplaşma ve e, şey elmas kapmaca.
Arkadaşlar baksanıza menzili çok yüksek derecede.
Evet arkadaşlar. Menzili çok olan insanları yani karakterleri severim arkadaşlar.
Ha gel. Seni bekliyordum. Ben de sandım sen başka yerlere gidiyorsun.
Yok senin yanındayım, kutu kıralım birlikte.
Aa koş koş koş.
Oha.
Zaten sen yavaşsın.
Ay meteor.
Allah evet.
Meteor modu mu?
Meteor şeydi.
Dynamike'ı öldürdüm.
Dynamike'ı aa evet sen öldürdün. Tara Tara geliyor.
Ee, Tara'yı da öldürdüm.
E git ya.
Yine herkesi öldürüyorum. Aa Poco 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 Poco.
Dur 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 dur. Penny var Penny.
Poco'yu da öldürdüm.
Penny'yi öldürmeye çalışıyorum ama öldüremiyorum. O yüzden kaçmaya çalıştım.
Öldürdün mü?
Hayır. Yükleri almaya çalıştım.
Öldün öldün bak burada yazıyor Ahmet. Öldürdün.
Evet öldüm.
Öldürdün ama. Allah Colt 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 Colt.
Ama birkaç kişi öldürdüm.
Lan gel lan buraya. Colt.
Yükleri o aldı. Yüklerin bütün hepsini aldı.
Aa bilmiyordum.
Çok özür dilerim. Hepsi benim suçum.
Yok önemli değil, ikinci olduk zaten. Çak bakalım. Arkadaşlar e, ikinci maç, üçüncü maçımıza girelim. Oo, bayağı bir kutu var. Ben buradaki dur dur dur.
O iki kutu yanımızda. Görmedim. Şey.
Aşağıya bak, aşağıya bak, iki kutu daha var.
Gel gel sen bunları kır.
Tamam ben bunları kırıyorum.
Benim menzilim çok şey doluyor ya.
Sen aa sen bunları,
Yavaş doluyor. Ay menzilim boşa gitti.
kutular nerede ya?
Ben şuradan gidiyorum, sen oradan git.
Aha burada bir arkadaş arkadaş onu kandıracağım. Onu kandıracağım. Tam benimle arkadaş oldu.
Gel gel ben senden daha güçlüyüm.
Ay Barley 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 Barley. Barley'i öldürdüm. Bi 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 bi. Bi bi dur dur. Ya hadi be. Neyse önemli değil. Önemli değil.
Nerede nerede nerede?
Aşağıda bak. En aşağı git işte orada orada orada. Ona bulaşma sakın, ona bulaşma.
Ay yandan kaçmaya çalışıyordum.
Ona bulaşma. Neyse önemli değil.
En azından sıfır kupa aldık. Sen dört kupa eksi aldın.
Evet. Çünkü arkadaşlar ben e, on altı rütbeyim. Yani üç yüz yetmiş beş kupadayım.
Aha tamam, kutuyu aldım. Allah.
Bir direkt saldırmayın ya. Bir, biz gidelim. Belaya bulaşmayalım.
Ama şu Nani çok pis ya.
Koş koş koş. Sana.
Başka kutu var mı? Kutu yok.
Ha şurada şurada.
Arj ooo. Bak. Ay iki taneymiş ya. Çok sandım. Allah.
Allah.
Ya. Şu Nani ya.
Ya abi bunlar.
Hepsini şu Nani yaptı. Allah beni. Ay.
Abi keşke
Hadi be. Şu Nani çok pis ya. Pislik Nani.
bir şey değiştir desem kötü olmaz yani. Çok şey yavaş.
Evet ya. Ben arkadaşlar savaş topuna girelim.
Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar şimdi ben sandık açacağım diyecektim de bin yüz doksan sekiz kupadayım.
Savaş topu. Şimdi e, şeye girelim. Savaş topu.
O zaman ben Poco Reis'i alıyorum.
Ben de şeyi alıyorum. Neydi? Max.
Arkadaşlar planımız ben ona o ben o kaçacak. İkimiz birlikte kaçacağız. Sonra onun canı bittiğinde ben ona can basacağım. Sonra o da gole gidecek.
Evet arkadaşlar maçımız başladı. Ronnie'nin planını duydunuz arkadaşlar. Tam da öyle yapacağız. Ben koşarken o canım bittiği zaman bana can verecek. Canını topla.
Ultiyi yapacağım.
Evet, ultini yap.
Aa yaptım.
Tamam yaptım da şimdi verme verme verme. Hiç önemli değil, zaten gol attım.
Hiç.
Gol attım. Attım. Aferin lan. Evet arkadaşlar gördünüz mü planımızı? Ben benim canım azalırken o bana can verecek.
Ama arkadaşlar öyle değildi. Ama yine de bu da bu da yani. Bu da.
Şimdi topu aldım. Ay bana can vermelisin. Oha! Rosa'ya bak. Pusu kurmuş bana.
Tamam bu benim golüm. Aa Şeli aldı.
Sana.
Oo ben attım. Yemin ederim ben attım.
Oo! Çak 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 çak.
Gol ke top kendiliğinden bana geldi. Top gola, golün içine girmemi istedi. Dedi sen at. Ben de attım.
Evet arkadaşlar şu anda çok komik bir şey oldu. Ben bir tane gol attım. Kardeşim de bir tane gol attı. Evet. E, hazırı ver sonra. Ben hazırı verdim. Arkadaşlar çok güzel bir maç gidiyor. Sonra arkadaşlar e, e, şey oynayacağız. Elmas kapmaca, evet. Yani her gün to futbol futbol oynamayacağız arkadaşlar. Bir tane savaş topu hesaplaşma oynadık. Şimdi savaş topu.
Arkadaşlar bunun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoya like atın.
Evet, unutmuştum. Evet arkadaşlar unutmuştum. Kardeşim hatırlattı. Videoyu like atmayı unutmayın ve salak Emz var arkadaşlar. Şu Emz'den nefret ediyorum.
Ya bak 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 nereden çıkıyor.
Allah topu alıyorum, topu alıyorum. Ben direkt alacağım.
Sana can verecektim.
Allah.
Gel. Uy senin ultin dolmuş. Gel onları durduralım. Nerede? Allah adam adam. Ah tamam. Tamam. Canım bittiği zaman bana e, can ver. Ver ver.
Hadi ah, son anında.
Verdin mi?
Son anında.
Vallahi. Ay beni yavaşlatıyor ya.
Ya.
Pislik Emz. İşte arkadaşlar bundan o yüzden nefret ediyorum.
Arkadaşlar bu videonun daha gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Ve arkadaşlar
Evet arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Topu aldım. Topu aldım. Ultini doldur, ultini doldur, ultini doldur.
dolduruyorum dolduruyorum doldurdum.
Tamam.
Yanlışlıkla kendime bastım.
Ay! Allah! Basamadım ya şeyi. Arkadaşlar ya. Ultimi.
Şu Emz bir git. Bir git bir git.
O ya, ultimi çok fazla basamadım. Ultimi. Ultimi yanlışlıkla basacaktım ama basamadım. Tamam, sen bana can vermeye hazır mısın?
Hazırım.
Ver.
Verdim.
Tam neyse önemli değil, oyun bug'a girdi.
Takılıyor arada bir.
Emz çok gıcık bir karakter. Emz'den nefret ediyorum.
Az kalsın ultim dolmak üzere.
Lan şu Emz'i durdurun. Bana can vermeye hazır mısın?
Hayır.
Değilsin, tamam. Önemli değil, ben zaten gol attım. Attım mı? Attım mı? Hadi be. Yavaşlatma beni Emz ya.
Yavaşlatıyor.
Çok pislik bir karakter ya.
Keşke bize çıksa.
Ay!
Biz.
Ultimi dolduruyorum. Ultimi dolduracağım arkadaşlar. Saniye bir de her yer yıkılacak. Başlıyoruz ha. Ultimi doldurdum. Ronnie sen de ultini doldur. Hadi Ahmet.
Beni bekle, beni bekle.
Seni bekliyorum.
Geliyorum.
Seni bekliyorum. Hadi. Allah! Tamam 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 tamam. Hayır! Pislik! Ulan hadi be hadi be. Topu al ondan, topu al ondan.
Hadi Jesse. Jesse yapamadı.
Ama yine de iki adam öldürdü neyse. Of. Neyse arkadaşlar bu maçta kazanamadık. Ama diğer maçı kazandık, o da önemli değil. Sadece eksi iki kupa aldım. Neyse e, şeye girelim. Elmas kapmaca.
Hemen yapıyorum. Burada arkadaşlar ben ne alayım?
Evet bir karakter seç.
Hmm, Jesse alıyorum.
Hazırı verdim.
Hadi bakalım.
Jackie.
Jackie yanlış.
Ver. Tamam hazırı verdik arkadaşlar. Arkadaşlar yavaştan videomuzun da sonuna gelelim. Bu son maçımız olabilir belki.
Atlayalım. Ben de geliyorum.
Hı.
Allah. Onlar da geliyor.
Baba gelsinler gelsinler gelsinler.
Allah. Üç kişi geldiler. Üç kişi geldiler.
Hepsini ben öldürdüm.
Ama üç kişi geldiler pislikler.
Yo yo şimdi Darly hepsini alacak. Ay.
Gel. Uhu.
Hı.
Çok güzeldi. Allah Allah Allah.
Hepiniz gelin.
Öldür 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 öldür. Şu pislikleri öldür. Allah. Barley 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 lütfen yapma. Lütfen yapma.
Ben ölebilirim ama sen yaşamalısın çünkü sen alacaksın.
Evet çünkü bende elmas var, hadi lan. Hayır atlama. Sakın atlama. Allah kırk dört can lan. Arkadaşlar nasıl gördüm, dayandığımı gördünüz. Şu pislikleri öldürelim. Oo. Allah. Lan.
Hadi. Allah.
Yo yo ben ben gelmeyeceğim.
Allah Allah. Bir gelmeyin be.
Allah. Acele ortaya gidin. Acele ortaya gidin.
Ortadayım.
Aldınız mı elmasları?
Ee, hepsi bende.
Kan. Geriye git, geriye git, geriye gidin. Geriye gidin. Hepsi sendeyse geriye git.
Dur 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 dur.
La geriye git, geriye, geriye.
Hepsini sen alacaksın.
Ama önemli değil. Ben alamam bakın alamam demiştim. O Darly, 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 Darly. Darly al, Darly al. Kaçmasına izin verme Darly. Keşke geri gelseydin ya. Ne oluyor? Ya hayır ya. Arkadaşlar kaybettik. Neyse arkadaşlar önemli değil. Eksi dört aldım, o da kötü ama yine de iki tane hesaplaşma atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Hesaplaşma iyi, çift. Tamam başla.
Tamam ben hemen bir karakter alıp geliyorum.
Tamam.
Barley'i aldım.
Barley mi aldın? Tamam. Tam kutuları kır.
Diğerleri sende. Ama burada Poco var.
Dur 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 öldürüyorum öldürüyorum. Sen kutuyu al, sen kutuyu al.
Orada Penny var. Öleceğim.
Tamam git. Git demedim. Sadece kutuyu al.
Allah.
Kutuyu kır demiştim. Allah! Lan!
Beş yüklü beş yüklü adam.
Kaçtım.
Son anında.
Evet gördüm. Çak. Geldin mi?
Oha, çok pis savaş oluyor.
Şimdi geldim. Şimdi ortalığı.
Aha, aa, şey öldürdüm Nita'yı. Hadi acele acele. Bulu da öldürdüm. İki tane yükünü al, ben de iki tane şuyunu yükünü alayım. Son anda Bulu öldürdüm.
Hayır. Yedi yüklü Rico var, dikkat et.
Gerçekten mi?
He.
Şu anda korkmaya başladım. Yedi yüklü.
Aa yediye.
Tamam. Öldürdüm.
Aha bizim tuzağımızın içi.
Oo.
<gasps> kırk altı canda.
Son anda. Son anda ya.
Ayrıca bir de hızlı olsaydık.
Gerçekten öleceğinden çok korkuyordum. Bir maç daha atalım. Sonra videoyu bitirelim. Acele bir maç daha atıyoruz arkadaşlar.
Ayrıca ben bu sefer koltuğu alıyorum ha.
Arkadaşlar maç başlıyor. Maç başlıyor. Tam şu iki kutuyu kırdım. Ay hadi hadi kır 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 kır. Allah, bu sefer kazanamayacağız.
Hadi hadi onları oyaladım. Şey.
Ben gelemem, ben gelemem, çok korkuyorum.
İki kişi bana geliyorlar. Öldüm.
Ölme sakın, ölme ya. Ya hayır, bu çok kötü bir maç.
Maalesef.
Çok kötü bir maç.
Maalesef öldüm.
Tam önemli değil.
Rosa ve Sprout önümü kestiler.
Arkadaşlar ben çok korkarak oynayacağım. Maalesef.
Baksana abi herkes altı yüklü.
Şuna bak, şuna şuna, Allah. Çok fazla yüklü insanlar var.
Ha, öldürdüm.
Oha, helal olsun lan.
Çok kızgınım ya. Herkes öldürüyor bizi.
Helal olsun lan. Aferin, sen niye iyi kolda aldın?
Allah Allah kaç kaç.
Ya ya ölüyorum ölüyorum, önemli değil.
Kaç. Aa ölmedi. Çok az canım kaldı.
Yok zaten biliyordum ölmeyeceğimi çünkü altı yüklüyüm.
Aa bunlar beni öldürmüştü. İntikamımı alacağım sizden.
Gel lan bunlar. Oğlum siz kimi...
Aa intikamımı aldım.
Aferin sana. Siz kime bulaşıyorsunuz lan? Ben oraya gidiyorum.
Aa El Primo, El Primo.
El Primo'yu öldürdüm oraya giderek.
Aa, ben öldürdüm.
Aa, helal olsun lan. Yine de iki takım çalışmasıyla. Hadi nerede o salak? Nerede o salak? Öldür şunu. Bak bu çalın içinde. Lan siz kimsiniz lan?
Aa, o senindir. O senindir.
Çak.
Ay çakamadık. Ne oldu?
Aferin. Çak bakalım dostum. Evet. Güzel çaktık bu sefer.
Arkadaşlar bu arada keşke koltuğu, yani koltuğu böyle almasaydım. Durun abi. Koltuğu keşke şöyle alsaydım.
Aa arkadaşlar. altı bin beş yüz dört kupa oldum.
Arkadaşlar keşke böyle koltuğu alsaydım.
Oo, siyahlı kolt gördüm.
Evet.
Oo, bana şey veriyor arkadaşlar, bula vereceğim. Ben bulu çok seviyorum.
Arkadaşlar bin yıldır bunu yapmak için bekliyorduk.
Evet ya.
Sonunda ya.
İşte yapabildim. Şimdi yedi e, onu level attıracağım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Aksesuar.
Aksesuar açılıyor.
Ve kilit, kilit, ay kilit kırıldı.
Ve
Aksesuar arkadaşlar artık.
arkadaşlar aksesuarı direkt bize böyle vermiyor. Kutudan açıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yani çok zor. Aa, kutuyu da arkadaşlar, yani aksesuarını da şu kutulardan çıkacağız. Bakın arkadaşlar. Şu mega kutu. Aa, burada kardeşim de Poco'yu yükseltti.
Arkadaşlar sonunda Poco'yu yükseltebildim.
Neyse arkadaşlar, bu video çok güzel bir video oldu. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.